Bir önceki videomuzda kısa bir imajinasyon çalışması yapmıştık ama benim coğrafi bilgim yeterli olmadığı için çok fazla e, oluşturamadım zannedersem bu e, hayalimde e, ki Marmara Denizi beynini çekemedim kendime. O, o, o genişliğe getiremedim. Harita üzerinden tekrar yapsak hocam.
Çok güzel. Marmara Denizi esir edilmiş balıkların memleketi. O oradan esaretten çıkarılmalı. Çıkarıldıktan sonra onlar Akdeniz'e gider.
Şimdi bir şey soracağım hocam. Oradaki esaretten çıkmak için o Marmara Denizi'nin beynine sahip olmamız, yani onu imajine etmemiz gerekiyor ya. E, biz bunu gerçekten imajine edip de evet oldu diyene kadar o esaretten kurtulamıyoruz o zaman. Oradaki esir, yani balık esirin enerjisini taşıyor mu oluyoruz?
Beynimizdeki düşünceleri dışarı çıkarmış oluyoruz. Eğer balık esir olmaktan kurtulursa. Marmara'daki balığı dışarı çıkardığımızda Akdeniz onun için bir deniz olur. Akdeniz'de de büyür bu balık.
Peki hocam, bunu isteyen herkes e, bu imajinasyonlarla gerçekleştirebilir mi? Yoksa e, hani çakra dediğimiz sistemde kişilerin e, bilgiyi algılayış, boyutları algılayış, o enerji kavrama e, halleri vardır. Yani herkesin kavraması gerekiyor mu?
Bunun için, bunun için Allah bu işimizi kolaylaştırmış.
Sonuç alması gerekiyor mu?
Hepsini dünyanın üzerine çizmiş, koymuş. Ve uydu haritaları da bunu hemen gözümüzün önüne getiriyor. İşte Marmara'dan çıkınca o kişi.
Hocam Çorum'un suçu ne? <laughs> Kırşehir'in suçu ne? Tunceli'nin, Malatya'nın suçu. Oralarda ne? Bir şey yok.
Onlar, hayır, oralarda inanılmaz değerli bilgiler var. Dünyanın merkezi Çorum.
Evet.
Oraya daha gelmedik bile. Oralara bir gelmek için Marmara'daki
<laughs> Hocam şimdi merkezi konuşmadan Marmara'yı konuştuk, olmadı. Aa, Çorumlu arkadaşlar, <laughs> sevgiler, selamlar.
Çorumlu arkadaşlara selamlar, saygılar.
<laughs>
Orada yeşim taşından bahsedeceğiz. Dünyanın merkezi. Önce biz Marmara'daki esir olan balığı çıkaralım Akdeniz'e. Akdeniz'e çıkardığımızda o balık büyür. Boyu altı bin kilometre olur ama orada da esirdir. Oradan esaretini gerçekleştirebilmek için
Okyanuslara açılmamız lazım.
okyanuslara açılacak. İşte şu anda ayağını gösterdiğim bu dev.
Evet hocam, lütfen o imajinasyon yaptırdınız ya bana, onu harita üzerinden ilerleyerek yapalım.
Evet, dev bakınız sağ ayağını işte buradan tam da İspanya ve Fransa üzerinden Atlas Okyanusu'na atar.
Sağ ayak olması, o orada olması bir şey ifade ediyor mu? Sağ sol ayak hocam.
Bakın sol ayak şu an tam imlecin olduğu yer. Sağ ayak da onun yanında. Hemen sağ ayağını zaten atmış. Bakın Atlas Okyanusu'nu geçince sağ bacağı şurada. Sol bacağını da atar ve o da buraya gelir. Ve bir insan Akdeniz'deki esaretinden kurtulduğunda Atlas Okyanusu'nda kanat kazanır. Şu anda imlecin olduğu yerde kanadı görüyor musunuz?
Evet.
Ve şurada bir insanın bedenini görüyor muyuz? Bacağı, sol bacağı, bedeni ve sol kolu. Bunun bir kanadı var, sağ kanadı. Ama sol kanadı yok. Ona sol,
Yani hocam dev e, okyanusa geçince melekleşmiş oldu, kanat allandı.
aynen o. İşte esaretten kurtulunca insan kanat kazanır. Sağ kanadı,
Uçmak istiyorum şu an hocam.
sağ kanadı verildi.
<laughs>
Bir de ona Zümrüdü Anka da gelir, sol kanat olur. Görüyor musunuz? Sağ kolunu kaldırmış ve Zümrüdü Anka'nın ayağını tutuyor. Zümrüdü Anka onu yukarı çıkaracak.
Sizin bilinçaltı sembol dilinizde zaten zümrüdü anka e, temel kavram ve her şey, bütün sistemi onun üzerine kurmuş durumdasınız değil mi?
En yüksek frekans o çiçeklerde ise Zümrüdü Anka'nın karşılığı lale. Ve burada hem Zümrüdü Anka'yı görüyoruz hem de laleyi. Laleyi değerli dostlarımız bakın bu bir kadın olsun. Kadının gözü, boğazı ve kadının saçı. Kadın saçın bir laleye benzediğini görüyor musunuz? Lalenin sapı ve lalenin çiçeği. Yani ille Zümrüdü Anka.
Hocam şöyle hani ekranı çevirince, haritayı çevirince dik olunca daha lale, yüz şekilleri falan daha net e, gözüküyor.
Hemen öyle çevirelim.
Hemen anlayacağı dilde izleyicilerimizin. Çünkü e, ben bile anlamakta bayağı bir zorlandım sevgili hocam.
Tamam.
E,
İşte değerli hocalarımız, değerli izleyenlerimiz, şu onun sol bacağı, bu da sağ bacağı, gövdesi ve sol kolu ve onun yüzü.
evet.
Ve değerli izleyenlerimiz, onun saçları bakınız bir lale gibi.
Evet, laleyi gördüm hocam. Gördüm.
Heh.
Gördüm, lale şeklini gördüm orada şu an.
Hemen Zümrüdü Anka olayını yine söyleyelim. Zambak da Zümrüdü Anka ile eşleniktir. Lale de zeytin ağacı ve çınar ağacı da Zümrüdü Anka demektir. Yani biz ille Zümrüdü Anka demek zorunda değiliz. Zambak, lale, zeytin ağacı ve çınar ağacı Zümrüdü Anka ile eşdeğer, yüksek frekans demek. E Allah burada bu adamın sol eline ya da bu kadının sol eline Zümrüdü Anka'yı vermiş. Bakın Zümrüdü Anka'nın ayağını tutuyor ve Zümrüdü Anka da onu yukarı, evet, nereye çıkarıyor onu?
Götürüyor, uçuruyor hocam.
Dünyanın çatısına, işte burada dünya, <clears throat> burada dünya anayı görüyor muyuz?
Evet, dünya ana.
Ben buna dünya ana diyorum. Kuzey Kutup bölgesinde. Ve öyle bir şey ki,
Biraz küçültürsek sanki daha mı net gözükecek hocam?
hemen küçültelim.
Anneciğimin resmini o tam ortaya. <laughs> Evet. Gölge şeklinde gözüküyor değil mi hocam orada? Yani ne e, görmek istediğimiz şey gölge şeklinde bir kadın figürü mü?
Gölge, bir kadın ve o kadının, bakınız, başı şurada. Başını kapatmış, yüzü, hatta gözü bu ve elinde de bebeği var.
Tam bir Anadolu kadını tasviri yapıyorsunuz şu anda.
Evet ve bütün meridyenler tam da bu kadının rahminden, şu imlecin olduğu yerden çıkar. Yani Allah bu kadını üç milyar yıl önce yer kabuğu olarak oluşturduğunda öyle bir hesaplama yaptı ki bütün meridyenler tam da bu kadının rahminden çıkacak şekilde.
Hocam şimdi evet, şimdi ilk insan Hazreti Adem. Şimdi siz anlattıkça böyle kafama garip sorular geliyor. Ee, ama burada e, bir kadın, e, bebek, yani böyle bağdaştırarak gidince e, kadın rahmi, aa, yani böyle karıştı hocam. Şimdi Adem'e kadar gidersek o zaman e, hep kadın üzerinden gittik.
Allah,
Kadın figürü, kadının e, işte rahim, beyin, Anadolu vesaire, Afrodit.
peki adam figürü üzerinden gidelim. Bunun kocasını izleyenlerimize tanıtalım mı?
Tanıtalım hocam kocası.
Merak etsinler mi?
<laughs> Evet, kocasını merak ediyoruz. <laughs> Hadi hep birlikte tanıyalım. İsmi var mı hocam kocasının?
İsmi tamamen bize kalmış. Hatta ona, sizin eşinizin ismi ne?
Ay onu karıştırmasak iyiydi.
Tamam.
<laughs> Tansel.
İşte siz isterseniz onun kocasına Tansel diyebilirsiniz ve bu kadına da
Ay o kadın da ben oldum şimdi. Tuğba tam dünya...
Tuğba Hanım dersiniz.
Çok güzel oldu hocam. Tuğba dünyanın tam ortasında.
Dünyanın çatısında, tepesinde.
Evet, tam bütün meridyenler böyle benden dağılıyor. Tansel bak, gör, bil değerimi.
Peki Tansel'i, Tansel Bey'i görelim mi?
<laughs> Görelim hadi. <laughs>
Dünyayı bölüşmüşseniz eğer, siz dünyanın çatısına, Kuzey Kutbu'na konmuşsanız, eşinize dünyanın neresini verirsiniz?
Evet. Ee, yani tam karşısı Güney Kutbu oluyor.
Güney Kutbu'nu verirsiniz.
Ya çok uzaklaştık hocam, olmadı ki şimdi.
Neden?
<laughs> Hem o güneyde ben kuzeyde, ben sıcak bir kadınım, o soğuk bir adam ya. Yer değiştirmemiz lazım. <laughs>
Peki neden ikiniz dünyanın kutuplarındasınız?
Neden hocam?
Eğer dünyanın kutbunda olmazsanız siz ve eşiniz, dünyanın eksen eğikliğini kim ayarlayacak?
Hocam zaten zor bulduk birbirimizi. Sen bizi o kadar uzaklara <laughs> yerleştirdin ki şimdi nasıl olacak, bir araya geleceğiz?
Evet.
Ne yapacağız biz şimdi? Bir kestirme bir yol göster bize.
Bakalım Allah Tansel Bey'i bakın nasıl yaratmış.
<laughs> Evet. İzliyoruz.
Ve değerli izleyenlerimiz, işte saçları, kıvırcık saçlar.
Aynen öyle hocam. <laughs> Eşimin fotoğrafını verebilir miyim yönetmenim? <laughs> Onu da bir kenarda lütfen. Evet.
Heh. Ve bakın saçları buydu eşinizin ve gözü,
Evet. Hocam çevirebilir miyiz ekranı yine?
çok uğraştım.
Ha, tamam peki biz arkadaşlar siz çevirin. Biz çeviremedik. Siz ekranınızı çevirip bakın.
Hemen
Ha, tamam. Evet, ters yöne. Evet.
şimdi oldu.
Evet.
Evet. İşte gözü,
Burnu, ağzı.
burnu ve ağzı. Bu tabii eşiniz derken espri yaptık.
Tabii erkek figürünü temsil ediyor.
Bu erkek figürü, bir erkek karısına nasıl aşık olur?
Ee,
Biz nasıl aşıksın deriz?
ay hocam köpek gibi aşık olurlar.
Köpek gibi aşık olmak deriz. İşte burada bir aslında stilize edilmiş köpek başı yok mu?
Hmm, benzettik mi sevgili izleyiciler?
Gözü, burnu.
Neye benzettik?
Ve yukarıdaki kadının elinde kızı vardı.
Evet.
Aşağıdaki adamın, yani onun kocasının yanında da oğlu olacak. İşte bu da onun oğlunun saçları.
Hocam neden öyle? Yani aslında e, hani şeydir ya, kız çocukları babayla, erkek çocukları anneyle daha böyle bir arada anılır.
Tamam. Kuzey kutbu'nun eksenini Allah kadına vermiş. Güney kutbunun eksenini tutmayı da erkeğe vermiş. Erkek Güney kutbunun eksenini tutuyor. Dolayısıyla burada bir aslan da olsaydı aslanın oğlu.
Hı hı.
Yukarıda bir kaplan olsaydı kaplanın kızı olacaktı.
Kızı.
Yukarıda buğday olur, aşağıda arpa olur. Buğday dişi demektir. Arpa erkek demektir. Kuzey kutbu her zaman dişi enerjilidir. Güney kutbu erkek enerjilidir. Ve peki şimdi şuraya baktığımızda
Evet, baktığımızda hocam.
çocuğun ağzının açık olduğunu görmekteyiz. Şu çocuğun ağzı ve gözleri burası, saçı.
Yüce Allah,
Yeni nesil çocuklardan hocam saçlar.
yeni nesil benim saçlarım gibi kıvırcık.
<laughs> Evet.
İşte dünya bugüne kadar bizim alıştığımız şekilde bir dünya değil, bambaşka bir dünya ve şimdi belki de bazı izleyicilerimiz gördü ama onların gördüklerini biraz merakta bırakalım.
Evet, merakta bırakalım hocam.
Burada ne figürü olduğunu biraz sonra söyleyelim.
Geçmeyelim oraya ve dünyamıza bakış açımızı değiştirdiniz. Gerçekten e, artık farklı düşünmeye başlayacağız dünya haritası önümüzdeyken. İnceleyin arkadaşlar e, hocamın e, anlattığı şeyleri harita üzerinden. E, sizler de böyle e, gerçekten ağzı açık hayretler içerisinde kalacaksınız.
Bence şimdi çok daha önemli bir gündem var. Onu anlatalım bu yeni bölümümüzde, şimdiki bölümümüzde.
Tamam, başlığımız nedir sevgili hocam?
Olimpiyatlar, şu anda Fransa'da, Paris'te olimpiyatlar yapılıyor ya.
Oo, tamam. O zaman bir sonraki gündemimiz olimpiyatlar ve sizden ayrıca bu bilinçaltında işte e, kuş dediniz, ağaç dediniz vesaire, biraz bunlarla ilgili de detaylar almak istiyorum ilerleyen e, videolarımızda.
Olimpiyatlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.